Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Miraç gecesine yaklaşırken Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşık 1400 yıl önce bütün insanlığa getirdiği manevi hediyeleri ve müjdeleri ve insanlığın bunlardan istifadelerini düşünürken akla şöyle bir soru gelebilir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem getirdiklerinden acaba kendisinden evvel gelen insanların da istifadesi var mıdır? Varsa bu nasıl oluyor? Bu soruya cevap ararken Miraç Risalesindeki Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mukaddes mahiyetinin olduğu yeri ve Barla Lahikası'nda geçen şu yeri beraber okuyup tahlil edebiliriz. Üstadımız Barla Lahikası'nda buyuruyor ki, nasıl ki Nur-u Muhammedi ve Hakikat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, Peygamberimizin manevi şahsiyeti, Divan-ı Nübüvvetin hem Fatihası hem hatimesidir. Divan-ı Nübüvvetin peygamberlik makamının hem Fatihası hem başlangıcı hem hatimesidir, hem de sonuncusudur. Bütün enbiya onun asıl nurundan istifaza, feyizlenmeleri ve hakikat-ı dininin neşrinde onun muinleri, yardımcıları ve vekilleri hükmünde oldukları ve Nur-u Ahmedi aleyhissalatu vesselam Peygamberimizin o velayet nurunun cephe-i Adem'den ta zat-ı mübarekine müteselsilen tezahür edip neşr-i nur ederek intikal ede ede ta zuhur-u etemle tam böyle ortaya çıkarak kendinde cilveger olmuştur. Yani Peygamber Efendimizin o nuru Ahmedi dediğimiz peygamberliğin o velayet nuru ta Hazreti Adem Aleyhisselam'ın alnındaki o nur gele gele silsile halinde ta Peygamber Efendimiz zamanına kadar geliyor ve annesinden Peygamber Efendimiz'e geçerek onda tam cilveger, tecelli ediyor, görünüyor. Hem mahiyet-i kudsiye-i Ahmediye, Peygamberimizin mukaddes mahiyeti Risale-i Miracta kat'i bir surette ispat edildiği gibi şu şecere-i kainatın hem çekirdek-i aslisi, şu kainat ağacının hem asli çekirdeği hem en ahir ve en mükemmel meyvesi olmuş. Öyle de hakikat-i Kur'aniye Zamanı Adem'den şimdiye kadar hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatu Vesselam ile beraber müteselsilen silsile halinde enbiyaların suhuf ve kütüplerinde nurlarını neşrederek gele gele ta nüsha-i kübrası ve mazhar-ı etemme olan Kur'an-ı Azimüşşan suretince cilveger olmuştur. Yine bu Peygamber Efendimiz'deki durum gibi Kur'an-ı Kerim'de ta Hazreti Adem zamanından beri silsile halinde peygamberlerin suhuflarında ve kutsi kitaplarında nurları neşrederek gele gele ta Peygamber Efendimiz zamanında Kur'an-ı Azimüşşan olarak tam mazhar oluyor ve tecelli etmiştir. Bütün enbiyanın usulü dinleri ve esası şeriatları hülasai kitapları Kur'an'da bulunduğuna ehli tahkik ve ehli hakikat ittifak etmişler. Nur aynı nur. Asırlardan beri gelmiş fakat o peygamberlerin zamanında marifetullah'a dair manalar tabi Kur'an'da en kamil manada görünüyor ama önceki kitaplarda, diğer kutsi kitaplarda kısmen ve o asırdakilerin ihtiyaçlarına göre bulunuyor. Fakat mazhar-ı ethemle Kur'an-ı Azimüşşan suretinde cilveger olması Peygamber Efendimiz zamanında oluyor inşallah. Ve en son Peygamberimizin zatı olarak görünüyor.